Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'ndeyim. Villalar bölgesinde. Muhteşem bir villayla karşınızdayım. 4+1 Amerikan mutfak. İçerisinde harika özellikleri bulunan, keza bahçesinde de ekstraları bulunan şık bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. 600 metrekare arsa üzerine kurulu köşe konumdayız. 4+1 içerisinde çok fazla ekstraları var. Havuzu, otoparkı, ateş çukuru, jacuzzi'si var bahçede. Çok güzel bir villa. Satış rakamımız 18 milyon TL. 18 milyon TL satış rakamımız mevcut. Pazarlık payımız da mevcut. Şimdi bahçe alanındayız. Çok güzel bir bahçe alanım var. Yan tarafımda bir bonsai ağacı var. Hepsinden bahsedeceğim. Aynı zamanda örgülü selvi ağacımız, anıt zeytin ağacımız, içeride özel ressamların tasarladığı tablolar. Her şey çok güzel. Havuz alanındayız. Güzel bir havuzumuz var. Bahçeyi ön taraftan görüyorsunuz villayı. Güzel bir peyzaj alanımız var. 190 metrekare peyzaj alanımız var. Burada sadece çim alan. 190 metrekare. Bunun dışında havuzun ve verandanın bahçe terası, otoparkı, villanın temel oturumu hariç. Bunlar bu işin içerisine dahil değil. Sadece 190 metrekare bir peyzaj alanınız var. Güvenlik kameralarınız villanın bahçe duvarlarının her köşesine yükseltilmiş bir şekilde duruyor. Oradan da gösterirsen. Şimdi Efeler Mahallesi Villalar Bölgesi neresi? Efeler Mahallesi Villalar Bölgesi Didim'in merkezine ortalama kuş bakışı merkeze 1,5-2 kilometre mesafede kuş bakışı. Güzel bir lokasyondayız. Efeler Mahallesi Villalar Bölgesi'nin iç kesimindeyiz. Buradan plaja da 900 metre mesafedeyiz. Çok yakın bir lokasyonda yürüyerek gidebileceğimiz bir konumda o plajlara İmbat plajı. Çok güzel bir plaj. Mavi bayraklıdır. Yanında da Aquasis Deluxe Oteli vardır. Burada güzel bir ateş çukurumuz var. Ne yapıyoruz bu ateş çukurunun içinde? Ortaya bir ocak şeklinde harlanan bir alev tasarımımız geliyor. Ateş tasarımımız geliyor. Biz kendimiz alıyoruz bunu. Müteahhit firma koymuyor. Ama istersek bir ikram yaptırabiliriz. Koyabilir. Yan taraflarına minderleri yapılıyor. Minderlerde oturup vakit geçirebiliyorsunuz. Buradan da merdivenimiz var. İki basamak yükseltilmiş. Motor ve denge deposu hemen yanımda. Burada güzel bir havuz alanımız var. Havuz alanının içi haki renginde seramiklerle kaplı. Bu kısımda da Şahin burayı unutma göster. Bir de jacuzzi'miz var. Jacuzzi'de 18 voltlu galiba su veriyor. Gayet iyi bir su verişi var. Onun içi de haki kaplama. İçine oturup keyif yapabiliyorsunuz. Önde bahçe terasımız var. Sarı renklerde, sarımtırak renklerde bir seramik mermer kaplama yapılmış. Üstümüzde yine güneş kırıcılarımız mevcut. Bazı villalarda bu güneş kırıcılarını şöyle dikey, bazılarında enine görüyoruz. Bu boyuna, daha doğrusu enine böyle olur. Boyuna olanlardan. Her birinin içinde aydınlatmalarımız mevcut. Birinci kata kadar kaplanan şu seramiklerimiz gayet hoş antrasit renklerde. Buradan salon alanından buraya bir çıkışımız var. Ekstra olarak güneş kırıcılarımızın aydınlatmasını sen mi yaktın? Yanık mıydı? Ha, yandı, çok güzel. Şimdi burada bir örgü selvi ağacımız var. Burada 50-60'a yakın bitki çeşidimiz var. Bunun da bilgisini vereyim. Müteahhit firma özenerek dizayn etti burayı. 600 metrekare arsa üzerine kurulu. Bakın önümüz yol. Burası yol. Önümüzdeki yolun metresi de 12 metre. Yanı da 12 metre. Sonra karşıya yapılacak ki başlanmış zaten. Karşıyı gösterebilirsin.
bize uzaklar. Bu da ne oluyor? Daha havadar bir alan elde etmiş oluyoruz ve daha da villanın duvarlarından çimçitle yükseltirsek çok daha güzel bir alan elde etmiş oluyoruz. İzole olmuş oluyor. Bahçe duvarı aydınlatmalarımız mevcut. Bunun dışında bahçeden, otopark alanından girdiğimizde iki basamak bir yükseğe çıkıp iki basamak da aşağı iniyoruz ön bahçeye giderken. Bu da önemli, güzel bir detay. İki basamak yukarı çıktığımızda ekstra olarak arkada anıt zeytin ağacı var. Onu unutmadan söyleyelim. Yine burada da güzel bir mutfak bahçe terasımız var. Mutfaktan çıkabildiğimiz bir bahçe terası. Az önce gördüğünüz salondan çıkabildiğimiz bahçe terasıydı. Bu mutfak alanında yine üstümüzde güneş kırıcılarımız var. Yine aydınlatmalarımız mevcut. Ön taraflarda çakıl taşlarıyla, çam ağaçlarıyla bir süslenme yapılmış. Bahçe duvarını kesinlikle yükseltmemiz lazım çimçitle. Sebebi bize özgü, bize has bir alan elde etmemiz lazım burada. Bunu çok önemli bir detay. Herkesten daha muaf, daha sakin bir alan elde etmemiz gerekiyor. Şimdi burada otopark alanımız var. Otoparkta kare şeklinde doğal taşlar döşenmiş. Doğal taşların arasına çakıl taşlar atılmış. Bence ne yapılabilir? Ki müteahhit firma yanlış değilsem Şahin öyle yapmıştı değil mi ilk başta? Çim atmıştı. Çim atmıştı. Galiba çimler sulamayınca ya da bir şekilde herhalde bozulunca hoşuna gitmemiş, çakıl taşına çevirmiş. Siz çim yapabilirsiniz. Ayrıca burada 8 istasyonlu otomatik çim sulama sistemimiz mevcut. Otopark kapımız bu alanda. Yaya giriş kapımız yan tarafta. Otopark kapımızın üstünü kapatıp arabamızı güneşten ve yağmurdan koruyabiliriz. Otoparka da 2-3 araba rahatlıkla girer. Mesela şöyle geçer misin? Yan taraftaki villa bizim hemen yanımızda. Bizden de yüksekte kalıyor. Biz kotta biraz daha aşağıda kalıyoruz. Yol bazında değerlendirirsek. Şimdi burayı da çimçitle kapatmış öndeki beyefendi. Bence çok daha güzel yapmış. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz etrafınızı. Otopark kapısını anlattım. Üstü kapatılabilir dedim. Villayı bir de şu cepheden gösterirsen arkadan da görünsün istiyorum. Ekstra olarak şimdi arkadaki seramikler galiba aynı renk değil Şahin ha? Aynı renk mi? Sanki burada bir haki gibi geldi. Güneş değdiği için değil mi? Doğru. Şimdi anıt zeytin ağacımız da burada. Bu da çok güzel bir ağaç. Normal zeytin ağaçlardan daha farklı. Her zeytin ağacının biliyorsunuz ki çeşitleri, türleri farklı oluyor. Arka bahçe alanını da şuradan gösterelim mi? Orada görünsün net bir şekilde. Ondan sonra ön tarafa gidelim. Ön tarafta da çünkü anlatacağımız bina kimlik sertifikamız var. Binamızın kimliği var. Onlardan bahsedeceğim. Bu kısımda da yine o havuz alanına çıkabiliyoruz. Havuz alanının başında bir kobra vardı ya, o kısma çıkıyoruz. Onu da artık götürtmüyorum. Sizi daha fazla yormayacağım. Hemen içeriye doğru girelim. Otoparka da rahatlıkla 2-3 araba sığar. Şimdi bu kısımda bir bina kimlik sertifikamız var. Nedir bu? Yapı kayıta, yapı izin belgesine her şeyi eksiksiz tam olduğunu gösterir bize. Çelik kapı kısmı burada. Buradan girmeyeceğiz çünkü anahtar yok bize. Müteahhit firma bize burayı uzaktan açtı. Çünkü burası akıllı ev sistemli bir villa. Bu da bizi işimizi çok kolaylaştırıyor. Yarın bir gün siz bu evi aldığınızda evinizi uzaktan kontrol edebilirsiniz. Klimalarınızı, Akıllı beyaz eşyalarınızı, kameralarınızı, hareket sensörlerinizi hepsine sahip olabilir. Bunları da uzaktan yönetebilirsiniz. Mutfak alanından girelim ama mutfağı hiç göstermeden bir salon alanına inelim. Çünkü salon alanı daha böyle hoşuma gitti benim mutfaktan ziyade. İki taraf da çok güzel ama şimdi iki basamakla aşağı iniyoruz salon alanına. Asansörlü şöminemiz mevcut. Asansörlü şömine dememin sebebi ısıyı asansörlü bir şekilde her yere veriyor. Yukarıya da çıkıyor. Sebebi bu. Fan coil ısıtma sistemimiz mevcut burada. Fan coil. Salon alanındayız. Güzel bir salonumuz var. Televizyon ünitemiz bu şekilde bırakılmış. Yan taraflarında iki tane açılabilir penceremiz var. Full akıllı ev sistemli bir villa. Uzaktan panjurlarımızı kontrol edebiliyoruz. İki basamakla indiği gibi bir de yukarısının boşluğunu gösterir misin? Galeri boşluğunu. Çok güzel bir galeri boşluğumuz var. Şık bir avize tasarlanıp bırakılmış. Aynı zamanda şuradaki tabloyu gösterir misin? Şimdi bu tablonun olayı orijinal değil ama İtalyan hürrealist bir sanatçının ismini unuttum. Onun tasarımı bu. Ve Türkiye'de de dünyada da biraz sanata düşkün insanların bildiği bir tablodur bu. Onun da bilgisini vereyim. Bu alanda şerit şeklinde çok şık aydınlatmalarımız var. Gün ışığı, hareket sensörlerimiz mevcut, duman alarmlarımız mevcut. Burada ekstra olarak fan coil'den bahsettim. Başka şöyle şömineden bahsettim. Bu taraftan bahçeye çıkışımız var. Yine üç taraftan da bahçe alanına çıkabiliyoruz. Aynı zamanda şu yukarıdaki açılmayan ama boydan boya bırakılmış camlar çok güzel gösteriyor. İçeriği çok aydınlık gösteriyor. Aynen. Bir de öyle köşeden çekersen. Şimdi iki basamak yukarıda merdiven altı botanik bahçe tasarımıyla süslenmiş. Oldukça güzel ve aynı zamanda şu katman çok güzel değil mi ya? Kimisi şöyle yapıyor, dümdüz. Göze hitap etmiyor. Bakın buradan da söylüyorum. Göze hitap etmiyor. Şu çok daha simetrik, çok daha güzel. Bir de altını şu şekilde süslediniz mi mükemmel oluyor. Çelik kapı girişi karşıda kalıyor. Onu anlatacağım ama mutfaktan devam edelim. Çok güzel bir mutfağımız var. Bu alanda duvar süslemelerimiz mevcut. Mutfak tasarımı antrasit gri ile siyah tonlarında ve güzel de bir beyaz granitimiz var. Her şeyin yeri hazır. Size bu buranın demiyorum. Zaten biliyorsunuz. Balkona çıkış alanımız, bir de yani bahçe terasına çıkış alanımız var. Bahçe terasının üstünde göstermiştim zaten. Bir de bu alanı göstermek istiyorum. Buzdolabımızın yeri, yine mikrodalga ile fırınımızın yeri de hazır. Aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz. Yerler seramik. Bunlar galiba Şahin 140'a 140 değil mi? Yanlış değilsem 140'a 140 ya da 120'ye 120. Şu an tam bir kesin bir şey söyleyemiyorum. Ekstra olarak burada anlatmadığımız bir şey var mı? Yok. Bu evin öyle bir ev ki burası. Merdiven boşluğunda bile anlatacak çok şeyimiz var. Şimdi Çelik kapıdan girdiğinizi düşünün. Mutfak salonu hiç görmediğinizi düşünün. Geldim. Evet. Sağ tarafında ebeveyn banyolu bir yatak odası var. Sol tarafında da bir gardırobum var. Vestiyer alanım. Ayakkabınızı bırakabileceğiniz, eşyalarınızı bırakabileceğiniz, gerek malzemelerinizi burada hazırlayabileceğiniz son bir alanımız var. Sağ tarafında audio marka akıllı ev sistemimiz var. Dediğim gibi çelik kapı burada açık değil. Şöyle de göstereyim, çekiyorum gelmiyor. Müteahhit firma bize uzaktan açıyor burayı. Audio marka bir akıllı ev sistemi var. Ve senaryoların hepsi ekli. Nedir bu senaryolar? Aydınlatmalar, her odanın ayrı panjuru, her odanın en küçük aydınlatmasına kadar hepsi bu senaryoda dahil. Siz bunları eklemeyeceksiniz. Güvenlik kameraları dahil. Yok yok bir villa. Burada da bir banyo lavabomuz var. Bu banyo lavaboyu gösterir misin? Pardon, lavabo sadece. Şu boy aynasının, yani lavabo aynasının üst kata kadar gelmesi bence çok güzel görünüyor. Bunu da Didim'de yapan tek müteahhit burası. Yine bu müteahhit firmanın Yeşilkent tarafında güzel bir villası daha var. Son bir tane kaldı. Havuzlu bitişik nizam. Onu da kartlar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Geldik alt kattaki yatak odasına. Arka bahçe alanına bakıyor. Kuzey aslında. Şimdi gerçi kuzeye bakan bir odamız var. Şimdi alt kattaki odanın ben size önemini anlatayım. Birincisi yaşlısı olan oluyor. İkincisi ileride yaşlanacak olma ihtimalini baz alıyor. Üçüncüsü de çalışma odası isteyenler oluyor. Bu her üç kesime de hitap ediyor. Siz nasıl kullanmak isterseniz. Alt kattaki odanın önemi bu şekilde. Aydınlatmalarımız gün ışığı beyaz, hareket sensörlerimiz var. Yani ekstra ekstra anlatıyorum ama olduğu için söylüyorum. Burada televizyon skart girişimiz var. Bir de banyo lavabomuz var. Orayı da gösterir misin? 600 metrekare arsa üzerine kurulu 240 metrekare brüt kullanım alanı var. Temel oturumu 120 metrekare, üst katta 120 metrekare. Bunların bilgisini vermiş olalım. Ekstra olarak başka bir şey yok. Alt kat bu şekilde güzel bir salon alanımız, mutfak alanımız, bir odamız, bir de banyo lavabomuz var. Odanın içerisinde bir de ekstra lavabomuz var. Yok yok bir villa, galeri boşluklu, oldukça şık ve güzel. Tasarım harika. Alt katta da bir botanik bahçe var merdiven altında, ondan bahsetmiştim. Şimdi gel böyle yukarıya doğru çıkalım. Şimdi buradaki tabloyu hemen gösterirsen. Burada gördüğünüz Ağrı Dağı arkadaşlar. Bu Ağrı Dağı'nın da uzaydan çekilmiş gerçek tek fotoğrafı. Bu çok önemli bir detay. Bir de bu detayın içerisine şu ekleniyor. Bu gördüğünüz tüm tablolar yelkenliden yapılmış. Yelkenli kumaşından yapılmış. Bu da önemli bir detay arz ediyor. Şimdi arka tarafında iki tane yatak odası var. Toplam 4+1 villa demiştim. Bu odadan başlayalım. Bu şekilde gidip en sonki odamızda bırakalım.
Villa çok büyük. Bizim de bazen nefes nefese kaldığımız <laughs> zamanlar olabiliyor. Üst kattaki ikinci odamızdayız. Birinci oda aslında üst kattaki ama alt kattaki oda ile birlikte ikinci odamıza bakıyorsunuz. Burada güzel bir yatak odamız var. Aynı zamanda burada da bir gömme alanımız var. İçeride kalıyor. Bir gardırop için gayet uygun. Peteklerin hepsinin çıkışları verilmiş. Televizyon çıkışlarımız mevcut. Burada da küçük minimalize bir balkonumuz var. Şöyle gösterir misin? Ne yapılabilir bu balkonda? Hemen bir nefes almak için çıkılabilir. Aşağı inmemek adına ya da çamaşır balkonu yapılabilir. Her yatak başının üstü de aydınlatması bu şekilde. 3 şerit şeklinde. Hatta bunu da ben niye açmadıysam açıldı. Üçüncüyü de açmış olduk. Hemen arkandaki odadan devam edelim. Güzel bir yatak odamız da orada var. Direkt banyo lavabodan başlasana. Gel böyle istersen banyo lavaboyu göster. Oldukça güzel bir banyo lavabomuz var. Ben buraları da açmamışım. Hemen şuraları da açayım. Şimdi fan coil ısıtma sistemi dışında, onu kapatayım hemen. Bozulması daha fazla. Fan coil ısıtma sistemi dışında ekstra olarak şöminemiz var. Şömine dışında klima var. Soğutmayı klimayla, şömineyi de ısıtmayla yapabilirsiniz ama fan coil var. Fan coil de nedir? İçerideki ısıyı veya soğuk havayı hızlı bir şekilde, hava sirkülasyonunu hızlı bir şekilde yapıp yani yaklaşık 15-20 saniye gibi kısa bir sürede hem soğutup hem ısıtabiliyor. Onu da söylemiş olalım. Alt kattaki, üst kattaki üçüncü odamız. İkinci oda aslında ama alt kattaki odayla birlikte üçüncü odamızda görmüş olduk. Burada bir banyo lavabomuz var. Banyo lavaboya ben de gireyim artık. Biraz anlatayım buraları. Şimdi mermer mi bu? Bir dakika. Mermer gibi aynı ama. Mermer gibi güzel bir dolap kapaklarımız var. Gayet şık, kaliteli gösteriyor. Premium bir hava katmış. Burada aynalarımız, aynalı dolabımız gayet güzel. Alt tarafta çekmecelerimiz mevcut. Şöyle ben çok açmayayım. <clears throat> Tavana kadar birleştirilmiş. Yukarıda da gün ışığı aydınlatmalarımız mevcut. Burada duşakabinimizin içi oldukça güzel. Burada da bir lavabo var. Vitra marka da gömme rezervuarımız var. İstersen şöyle bir göster. Ben çıkayım. Sonra diğer odaya gelelim. Evi her yerden kontrol edebiliyorsunuz. Toplamda 17 ağaç, 50 adet bitki çeşidi var dedim. Full akıllı ev sistemli. Her şeyli dört dörtlük bir villa. Şimdi galiba şu odada bir banyo lavabo yok. Bu odayla birlikte toplam 3 odada banyo lavabo var. Bir odaya da en güzel banyo lavabo düşmüş ama. Geniş. Şimdi geldik Bu villamızın son odasına. Galeri boşluğundan aşağı bakabildiğimiz bir cam var. Bence muazzam görünüyor aşağısı. Aynı zamanda bu cam salondan görünmüyor. Bu cam salondan görünmüyor. Bu da oldukça güzel bir düşünce. Şimdi projeksiyonu gösterelim mi? Yukarıda projeksiyon hattı da çekilmiş. Her şeyle düşünülmüş. İstenirse projeksiyon değil de projeksiyon şuraya çekilip buraya bir perde atıldığı takdirde yatağınız da burada olacak. Sinema havasında filmler, diziler seyredebilirsiniz. Önde küçük bir balkon var. Diğeriyle aynı, hiç göstermiyorum. Hiç göstermeyeceğim. Banyo lavaboyu gösterelim. Güzel bir banyo lavabomuz var. Sonra artık villamızın, ben çıkayım. Alan darmış. Sen göster. Villamızın alt katında videomuzu sonlandıralım. Tekrardan orada anlatacağım birkaç şey daha var. Şimdi şömine çıkışlarını da gösterir misin Şahin? Buradaki şömine çıkışlarını da göster. Her şeyle dört dörtlük bir villa. Dilerseniz bahçeye tekrardan inelim. Bahçede villamızı anlatacağım son birkaç şey daha var. Sonra videomuzu bitirelim. Aşağıda görüşmek üzere. Tekrardan bahçeden hepinize selamlar. Şimdi villayı burada bitirmek istememin sebebi tekrardan bir bahçe alanını unutmadan görün. Çünkü bazen videoyu başında bahçeyi izlediğiniz zaman, içeriği gezdiğinizde bahçe bir tık daha hafızadan kaçmış oluyor. İçerisi çok güzel olduğu için. Bahçemiz gerçekten güzel. Bu nedenle de tekrardan burada bitirmek istedim. Jacuzzi'miz, havuzumuz, her şeyle mükemmel bir villa. 600 metrekare arsa üzerine kurulu. Buradan deniz manzarası var ama ben göstermedim. Çünkü gösterdiğim zaman suç, göstermediğim zaman suç. Ufak bir deniz manzarası oluyor. Diyor ki zaten ufacık, hani bununla mı şov yapıyorsunuz? Emlakçı denizi. Hani emlakçının deniz manzarası da bu olur gibi laflar geliyor. Bu yüzden hiç göstermiyorum. Denize 900 metre. İstediğiniz takdirde konumunu da paylaşıyorum. Konum isterseniz veriyorum. Oradan da bakabilirsiniz kendiniz. Bahçe alanımız çok güzel. Bol bol yeşil alanımız ve aynı zamanda bitkilerimiz var. Harika bir ortam, harika bir ambiyans var bahçede. Fiyat 18 milyon TL. 4+1 akıllı ev sistemli, şömineli, fan coil ısıtma sistemli, jacuzzi'li, otoparklı, havuzlu, yok yok bir villa. Bence burayı kaçırmayın. Bu bölgede, Ege bölgesinde alınabilecek en mantıklı yatırımlardan bir tanesi Didim. Fiyatlar yükseliyor. Yeni yapılan bir villamız 20. Ondan sonraki 21, 22, 23 diye bunlar hepsi kısa sürede oluyor. Bir yıl sonra bu villayı bu fiyata göremeyeceksiniz. Çünkü bu villanın önündeki hemen villa 6,5'tu. Bir yıl önce kanalımda var. 6,5'tu. Aynısı köşe. Aynı müteahhit. Bu kaç para bugün? 18. Müteahhit bunu kendi yapmıyor. Maliyet, euro, dolar, yani enflasyon. Bu artık hani anlata anlata dilimizde tüy bitti. Alırken kazanırsınız. Neyse, çok fazla canınızı sıkmayacağım. Çok güzel bir villa. 18 milyon TL'ye buraya sahip olabilirsiniz. Eğer burayı yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.